Dizi Künyesi kanalı olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Kanal D'nin Doktor Foster dizisinden uyarlanmış olan Sadakatsiz dizisi oyuncularının eski ve yeni hallerini sizler için derledim. Yönetmenliğini Neslihan Yeşilyurt'un yaptığı, başrollerinde Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un bulunduğu Sadakatsiz dizisi yayınlandığı günden itibaren çok konuşulmaya başlandı. Dizide Asya başarılı bir doktordur. Kocası Volkan harika bir eş ve oğulları Ali'ye şahane bir babadır. Üç kişilik çekirdek aile hep huzur ve mutluluk dolu bir hayat yaşamışlardır. Ta ki Asya Volkan'ın atkısında sarı uzun saç telini bulana kadar. Videoya başlamadan önce diziyi izleyenler beğen butonuna basarak sayınızı belli etmeyi ve yorumlarda eski haline en çok şaşırdığınız ismi yazmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Asya'yı canlandıran Cansu Dere bin dokuz yüz seksen doğumlu olup iki bin yılında Miss Turkey yarışmasında üçüncü olmuştur. Üniversite eğitimini yarıda bırakarak mankenlik yapmaya başlamış ve birçok ünlü modacı ile çalışmıştır. Cansu Dere iki bin dört yılından beri dizi, film projelerinde ve defilelerde görülmektedir. Fotoğraflarda Cansu Dere'nin estetik olmadan önceki hallerini de görebilirsiniz. Volkan karakterini canlandıran Caner Cindoruk bin dokuz yüz seksen Adana doğumlu olup Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezundur. Derin karakterini canlandıran Melis Sezen bin dokuz yüz doksan üç İstanbul'da doğmuş, Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümünü bitirmiştir. Melis Sezen ilk olarak Hayat Bazen Tatlıdır dizisiyle oyunculuğa adım atmıştır. Söz dizisindeki Ateş karakteriyle akıllara kazınan Eren Vurdem dizide Mert rolünü canlandırmaktadır. Eren Vurdem'in fotoğraflarına baktığımızda eskiye göre bir hayli değiştiğini görebiliriz.
Bahar karakterini canlandıran Yeliz Kuvancı bin dokuz yüz seksen yedi Ankara doğumludur. Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü mezunu olup iki bin on yılında rol aldığı Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisindeki İnci Öğretmen rolü ile meşhur olmuştur. Serap rolünü canlandıran Olcay Yusufoğlu, Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden eğitim almıştır. Olcay Yusufoğlu bu zamana kadar Sakarya Fırat, Cesur Yürek, Umutsuz Ev Kadınları, Bizim Hikaye dizilerinde rol almıştır. Daha çok tiyatro sahnelerinde rol alan Nazlı Bulum, dizide Nil karakterini canlandırmaktadır. İleriki yıllarda Nazlı Bulum'u daha çok T V ekranlarında göreceğimizi düşünüyorum. Dizide Gönül rolünde izlediğimiz Gözde Seda Altuner, son dönemde Kocan Kadar Konuş, Diriliş ve Celal ile Ceren filmlerinde yer aldı. Selçuk rolünü canlandıran Emir Tarık Tekin, Şevval Sam'ın Metin Tekin'den olma oğludur. Oxford Drama bölümüne giren ilk Türk olan Emir Tekin, ilk kez bir dizide rol almıştır. Fotoğraflarda Emir Tarık Tekin'in annesiyle birlikte küçüklük halini görebiliyoruz.
iki bin altı doğumlu olan Alp Akar dizide Ali rolünü canlandırmaktadır. İlk kez Canım Ailem dizisinde rol alan oyuncu sonrasında Kertenkele, Vatanım Sensin, Bizim Hikaye, Doğduğun Ev Kaderindir dizilerinde rol almıştır. Fotoğraflardan da gördüğümüz kadarıyla kendisi ekranlarda büyümüştür. Derya rolünü canlandıran Özge Özder bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ankara doğumludur. Birçok farklı dizide rol almış olup izleyiciler tarafından daha çok Umutsuz Ev Kadınları dizisinden tanınmaktadır. Son olarak Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden gördüğümüz Burak Sergen dizide Haluk rolünü canlandırmaktadır. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.